Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersle karşınızdayız. Daha önceki dersimizde prepositions'lardan yani edatlardan bahsetmiştik. Preposition'lar biraz daha fazladır, yaygındır. Biz önemli olanlarını işlemeye çalışıyoruz. Bu derste yine üzerinde durmamız gereken farklı edatlar var. Onları size kısaca anlatmaya çalışacağız. Evet, başlayalım. Ne dedik? Yine preposition'lar, prepositions, edatlar veya dediğimiz sözcükler. Tekrar söyleyeyim, ne işe yarıyordu? Dedik ki cümle içerisinde kelimeler arasındaki bağlantıyı oluşturan kelimelerdir. Yani kelimeler arasında anlam bağını kuran sözcüklere preposition diyoruz. Cümle içerisinde yaygın olarak kullanılırlar ve hemen hemen birçok cümlede kullanılır. Evet, ne demektir? Hani daha çok yanında, üstünde, içinde, kenarında, birlikte, karşısında gibi anlamlar katarlar demiştik. Evet, bir tanesi arkadaşlar by. By kelimesi çok yaygın bir şekilde kullanılır. Çok farklı yerlerde kullanılır. Biz de bunların birkaç tane örnek vermeye çalışacağız. Evet, yanında, ile, birlikte gibi anlamlar katar. Örneğimizde diyor ki our school is by the park. Our school, bizim okulumuz, is dediği için am is are cümlesidir arkadaşlar. Yani verb to be. Our school is by the park. Parkın yanındadır. Bizim okulumuz nerededir? By the park. Evet, diğer bir örneğimiz Ali and I. Ali ve ben sit side by side. Ben ve Ali, İngilizce'de ben varsa şu cümle içerisinde ve başka şahıslar varsa genellikle önce diğer şahıslar söylenir, ben en sonunda söylenir. Mesela Türkçe'de biz diyor ki ben, Ali, Ahmet, Ayşe okula gittik. Yani önce kendimizi söylüyoruz, ben diyoruz, sonra diğerlerini sayıyoruz. İngilizce'de ise önce diğerleri anlatılır. Mesela diyor ki my father, my brother, my friend and I went to school mesela. İşte kardeşim, babam ve ben okula gittik. Burada da dikkat etmeniz gereken şey budur. Ali and I, Ali ve ben sit, otururuz. Nereye? Side by side, yan yana otururuz. Evet, bir diğer edatımız between. Daha önce diğer önceki dersimizde among geçmişti. Among ikiden çok şey arasında, yani kalabalık içinde varsa among kullanıyoruz. İki şey arasında ise, yani kuzeyle güney, doğuyla batı, sağla sol, senle ben arasında, iki şey arasında ise between kullanıyoruz. Evet, örneğimizde dedi ki in English there is. In English dikkat ederseniz bu da bir preposition'dır. Daha önceki dersimizde geçti bu. In içinde. In English yani İngilizcenin içinde, yani İngilizce'de there is vardır diyor, değil mi? Bu kalıbı da hatırlarsınız. There is, there are kalıbını görmüştük. Var demek. There is. Ne var? A big difference. Difference neydi?
Farklılık, değişiklik. Different farklı demek. Mesela different language, different people, different things. Different bir şeyle söylenir, sıfat gibidir. Difference isimdir. Farklılık, farklı olmak. There is a big difference. Büyük bir farklılık var. Nerede? In English. Ne konuda? Between writing and reading. Evet, İngilizce'de yazmak ve okumak arasında nedir? Büyük bir farklılık var. Evet, dikkat ederseniz yazmak ve okumak iki farklı şeydir, iki şeydir. Arasında derken between kullandık. Evet. What is cümlemiz soru cümlesi. Dikkat ederseniz bir soruyla başlamışız. What is the problem? Ne diyor? Bunu çok duyarsınız. Duymuş olmanız lazım. What is the problem? Problem nedir? Değil mi? Yani diyoruz ya, what's your problem? Değil mi? İngilizlerin çok kullandığı ve Amerikalıların. Yani diyor ya dostum senin sorunun ne? Filmlerde çok duymuşsunuzdur. What is the problem? What's your problem? What's your problem, man? What is the problem? Problem nedir diyor. Hangi problem? Nerede? Between you and your friend. Evet. Nedir problem? Nerede? Senin ve arkadaşının arasındaki problem nedir diyor. What is the problem between you and your friend? Seninle arkadaşın arasındaki sorun nedir? Problem zaten biliyorsunuz İngilizceden aldığımız bir kelime, biz de kullanıyoruz. Bir diğer örneğimiz Ahmet sat between Ali and Hasan. Ahmet oturdu. Hatırlarsınız bu. Sit oturmak demek. İkinci hali sat arkadaşlar. Ahmet sat oturdu. Nerede? Between arasında kim? Ali and Hasan. Hasan'la Ali'nin arasında, ortasında veya oturdu. Bir diğer edatımız behind. Behind arkasında demek arkadaşlar. Ne dedik örneğimizde? His house. His neydi? Erkekler için onun. House ev. Onun evi is am is are cümlesi. Dır, dir demektir bu. Buradaki anlamı. His house is behind ours. Ours bizimki demek. Our bizim. Bu da bir isimle kullanılır. Mesela our home bizim evimiz. Ours dediğimizde evi de içerir. Bizimki. Yani bizim evimiz. Onun evi, his house is behind ours, bizim evin arkasındadır. Evet, bir başka örnek. Children hid behind the wall. Çocuklar saklandı. Bu da hide, saklanmanın ikinci hali. Children hid behind, arkasında, the wall. Duvarın arkasında saklandılar. Çocuklar duvarın arkasına saklandılar. The car park Car park, araba parkı. Is, yine am is are cümlesi, değil mi? Behind the school. Araba parkıdır. Nerededir? Behind the school, okulun arkasındadır. Evet. Bir diğer edatımız arkasında, behind'ın zıttı, in front of. In front of something, bir şeyin önünde demek. Evet. Dedi ki I met her. Met, daha önce de herhalde geçti bu. Meet'in ikinci hali. Meet, tanışmak, karşılaşmak. I met her, onunla tanıştım. Geçmiş zamana götürüyor. İkinci hal biliyorsunuz. Ben onunla tanıştım. Nerede? In front of airport. Havaalanının karşısında, önünde pardon. In front of airport. Havaalanının önünde onunla tanıştım. Bayan, her. Evet, bir başka örneğimiz. She sits. Sits oturmak. S he, she, it'lerde simple present için kullanıyoruz biliyorsunuz. Değil mi? I sit, we sit, you sit, but he, she, it sits. Evet. She sits, o oturur. Nerede? In front of, önünde. Neyin önünde? Teacher's table. Öğretmenin masasının önünde oturur. Nerede? In the class, sınıfın içinde. In de nedir? Yine başka bir preposition'ımız. Ve in front of, önünde. Bir diğer örneğimiz children are, çocuklar değil mi? Are talking. Am is are artı verb ing. Ing nedir? Ing eki demektir. Children are talking. Çocuklar konuşuyorlar diyor. Nerede? In front of the school. Okulun önünde çocuklar konuşuyor. Evet. Bir diğer edatımız after. Yani sonra. Değil mi? Birkaç tane sonra var İngilizce'de. Then var, after var, later var. After genellikle bir şeyden sonra kullanırız. Mesela after me, after you, after 10 years, after your school, after neyse. Bir şeyden sonra. Evet. Later normal sonra. Mesela diyor ki see you later. Değil mi? Yani sonra görüşürüz. I will come later. Sonra gelirim. Evet. After direkt bir şeyden sonra genellikle. Diyor ki repeat. Repeat tekrar et demek. Eğer fiil baştaysa biliyorsunuz İngilizce'de emir kipidir. Fiil başa geliyorsa bu şekilde emirdir. Repeat tekrar et. Nasıl? After me please. Tekrar et. Sonra, benden sonra please lütfen. Lütfen benden sonra tekrar. Repeat after me please. Bir diğer örneğimiz I met her after 5 years. Evet. Ben onunla karşılaştım. Meet, karşılaşmak, tanışmak demiştik. Met her, tanıştım. Ya da karşılaştım. Tabi burada 5 sene sonra dediğine göre karşılaştım demek. Çünkü daha zaten tanışıyorlar. I met her after 5 years. 5 sene sonra onunla karşılaştım.
Bir diğer edatımız for. For çok yaygın kullanılan bir edattır. İçin anlamında kullanmakla beraber amaçla gibi farklı şekillerde de kullanılabiliyor. I bought, buy'in ikinci hali satın almak. Ben satın aldım geçmiş için. A present, bir hediye. Ne için? For you. Senin için. That is for you. This lesson is for you. Bu dersimiz sizin içindir. Evet. I bought a present for you. Bir diğer edatımız to. Bu çok yerde kullanılıyor yine. Ama yaygın olarak yönelme anlamında. Bir şeye yöneldiğimizde bunu kullanıyoruz. Mesela I go to school. Ben okula giderim. I go to the cinema. Ben sinemaya giderim. I go to the match. Maça giderim. I go to the library. Ben kütüphaneye girerim. To bir şeye doğru anlamında kullanılır. I go to school örneğini verdik. Bir diğer örneğimiz to ve in'in birleşmiş hali gibidir. Into bir şeyin içine anlamında kullanılır. Evet. Horse örneğimiz, horse at. Horse jumps, zıplar ve atlar. Nereye? Into the river. Nehrin içine atlar. Horse jumps into the river. Nehrin içine atlar. İki tane örneğimiz kaldı. Bakalım bulacak mısınız buradaki edatları, prepositionları. The white moon rose over us. Evet, öznemiz nedir? The white moon. Beyaz ay. Buradaki kasıt nedir? Dolunaydır. Dolunay, rose, rise'ın ikinci hali doğmak anlamında ve yükselmek. Over us, üzerimize doğdu. Hangisi preposition'dır? Over, üzerimize, üstümüze. I told you that before. Burada hangisidir? I told you söyledim sana, ben söyledim sana, that şunu, ne zaman? Before, daha önce. Evet, buradaki preposition'ımız da budur. Evet arkadaşlar, bugünlük de preposition dersin sonuna geldik. Dediğimiz gibi arkadaşlar, preposition'lar cümlede çok yaygın olarak kullanılırlar. Bunları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Hemen hemen her cümlede kullanıyoruz. Evet, dersimiz bitti. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Bye for now.